Of. Ay kızlar çok güzel oluyor. Da babamın haberi yok. Kızmaz inşallah.
Babam asıl sizin yaptıklarınızı duyunca kızmaz inşallah.
Aa, ne yaptı ki kardeşim, Allah Allah.
Aa, daha ne yapacaksınız be? Angut Korkut'la şapkalı süha yetmezmiş gibi. <laughs> Gittiniz biriniz pe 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 peltek buldunuz. Biriniz de böyle çekik gözlü bir şey buldunuz.
Ama ne çekik.
Ay inanmıyorum. Çocuk avukatmış.
Kim? Çinli mi?
Hayır canım, Tolga.
Ne? O mu? <laughs> O adamı savununcaya kadar adam böyle asarlar be.
Sonnur. Yapma şunu ya.
Aman be. Sen bir saattir niye ağaca bakıyorsun? Küçük aptal Korkut'a mı benzettin? Korkut ağaç kılığına girmiş.
O balta girmemiş hayvanı böyle süslesen de bir şeye benzemez ki.
Ay gülüp durmayın be. İçim sıkılıyor zaten. Annemler bunca saattir ne konuştular, nasıl bir neticeye vardılar? Meraktan öleceğim vallahi.
Ağacı süslüyorlar küçük aptal. Sonra ağacın altında Süha'yla seni buluşturacaklarmış.
Ama o ağaç çok küçük.
Ne?
O ağaç çok küçük.
Hadi ya.